Antalya Büyükşehir Zirai
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Çevre Dostu Çiftçi Kart Projesi kapsamında hayata geçirdiği zirai ambalaj toplama otomatlarının sayısı artırıldı. Tarımsal üretimin yoğun olarak yapıldığı bölgelerde çevre ve insan sağlığı açısından önemli bir sorun haline gelen zirai ambalaj atıklarının toplanması ve kontrolü için Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen Çevre Dostu Çiftçi Kart Projesi ilgi görmeye devam ediyor. Proje kapsamında zirai ambalaj atıklarının geri dönüşüme kazandırılması amacıyla Kumluca'da daha önce 6 noktaya konulan otomatların sayısı artırıldı. Kumluca'ya 2, Finike ilçesinde de 3 yeni otomat kullanıma sunuldu.
İşareti bulunan görsele elinizi yaklaştırın.
Antalya Büyükşehir Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Dairesi Başkanlığı'nda görevli Çevre Teknikeri Hafize Yılmaz Kökçen, Kumluca'da toplam 6 adet akıllı otomat konulmuştu. Şimdi de 2 adet daha otomat koyarak toplam 8 adede ulaşmış olduk dedi.
İnsan ve çevre sağlığı için zararlı olan zirai ilaç ambalaj atıklarının toplanması için başlattığımız Çevre Dostu Çiftçi Kart Projesi'ni Kumluca ilçesinde başlattık. İlk etapta 6 adet otomat yerleştirmiştik. Ek olarak 2 adet daha otomat koyarak toplamda 8 adet otomata ulaştık. Bundan sonra da Finike ilçemizde başlattık Çiftçi Kart projemizi. Oraya da 3 adet, ilk başta 3 adet otomat yerleştirdik. Zirai ilaç atıklarını, boş ambalaj kutularını geri kazanıma göndererek ekonomiye katkı olarak sağlayacağız. Ayrıca projemiz tüm Antalya ilçemizde de yaygınlaştırılacaktır. Başkanımız Sayın Muhittin Böcek öncülüğünde sürdürülebilir ve sağlıklı çevre odaklı çalışmalarımız devam edecektir.
Adrasan Mahallesi'ndeki çiftçilerden Ahmet Silahçılar, otomatların kurulmasının bölge için önemli bir gelişme olduğunu belirtti.
Bu da bölgemiz için çok önemli bir gelişme. Çünkü ambalaj atıkları zirai kalıntı taşıdığı için çevreye çok büyük zararlar veriyor. İşte canlılara, dere kenarlarına atılıyor, bilinçsiz kullanıyor ve böyle bir yöntemimiz yoktu. Sağ olsunlar Büyükşehir Belediye Başkanımızın da desteğiyle buraya otomat kuruldu. Bundan sonra bütün çiftçilerimizi buraya yönlendireceğiz. Doğayı koruyacağız.
Otomatlar Kumluca'da Kumluca Ziraat Odası önü, Mavi Kent Hali, Kumluca Toptancı Hali, Göksu Duran İki Fide Karşı Çaprazı, Kum Mahallesi Muhtarlığı önü, Adrasan Mahalle Muhtarlığı önü, Cumhuriyet Mahallesi A101 önü ve Hacı Veliler Camii önünde bulunuyor. Finike'de ise Turunçova Kapalı Pazar Yeri, Sahil Kent Toptancı Hali girişi ve Hasyurt Eski Toptancı Hali'nde zirai ambalaj atıkları otomatları bulunuyor. Çevre Dostu Çiftçi Kart projesiyle otomatlara atılan her zirai ilaç ambalaj atığıyla çiftçiler puan topluyor. Çiftçiler bu puanlarla kendilerine yararlı olabilecek ekipmanları ödül olarak kazanıyor. Mobil uygulama sayesinde akıllı toplama konteynerlarının konumunu ve kazandıkları puanları da takip edebiliyor.
Olduktan sonra geri dönüşümden kazanacağınız puanınız çevre